Metin Bey, hadi. Çevirelim. İçeriye, dışarıya. Evet. İçeriye, dışarıya.
Evet. Gidiyoruz. Şuraya. Bu şeyler geri dönmek. Geri dönmek yok.
Ya ben kocama zaten inanıyorum. Yaşasa yeter diyorum ama insan yaşayınca da diyor ki her şey çok.
Bir sabah ehliyet komisyonu için vazifeye çıktım. Akşam alelacele eve geldim. Bir anda e, kala kaldım. Acile kaldırdılar beni. Oradan da e, hanıma demişler e, doktor beyler, her şeye hazırlıklı olmuş olun. <laughs> Hamdolsun Allah vade vermiş. <clears throat> Ee, ondan sonra biraz orada üç dört hafta yoğun bakımda kaldım ve daha sonra orada böyle fizyoterapi ünitesi bölümü var. Biraz oraya şey yaptılar. Fakat orada bu şekilde robotik e, alet ve edevat eksikliklerimiz var. Burayı tavsiye ettiler. Buraya geldim ve buraya nasıl geldim biliyor musunuz? Bunu benim gibi hastalara e, umut olsun diye söylüyorum. Buraya bir et yığını halinde geldi. Bu elim hiç yoktu. Bu sol tarafım hiç yok. Böyle yumuluk. Ben e, üç dört kişiyle beraber ancak kaldırabiliyorlar beni. Hamdolsun, Allah razı olsun. Buraya geldik. Fizyoterapistimiz Erdal Bey'le beraber çalıştık. <laughs> Allah razı olsun. Beni barbar bağırttı ama <laughs> sonra yavaş yavaş bir haline yoluna girdik. Hamdolsun. Şimdi ee, artık yavaş yavaş düzene girdik. Ya ben e, öğrencilerime harf veriyordum fakat e, şimdi onlarda bir sistem var. Çocuklar o sistemi oturtmaya çalışıncaya kadar devamsızlık yaparsanız çocukların bayağı bir geriye gitmesiyle Sebep oluyorsun. Ben e, mesai arkadaşlarım bana çok rica ettiler. Hocam senin gözün iyi görünüyor, görünmüyor. Lütfen doktora git. Ben erteledim ya sonra girer giderim dedim. Fakat sonra <laughs> erteledik, iyi halt ettik. Ondan sonra çocuklarımı yarı yolda bıraktım. Ay onları okumaya geçmesin görmeyi çok arzu ediyordum.
Okula dönmek istiyor musun?
Tabi tabi evet. <laughs> Evet.
E, hastamız Metin Bey hastanemize e, sol tarafında inme geçirmesi, beyin kanaması sonucu hastanemize yatırıldı. Geldiğinde e, kolunda ve bacağında hareket yoktu. E, biz e, hastamızı ilk başta yatak içi egzersizlerle başlayarak daha sonra oturma dengelerini sağladık. E, aynı zamanda profesyonel ekibimizle beraber yatak içi oturma dengeleri, daha sonra ayakta yürüme hareketlerine başladık. Hastanemizin e, avantajlarından biri e, erken dönemde fizik tedavi rehabilitasyon programını almaktayız. İnme hastalarına, omurilik yaralanması hastalarına ilk dönemde almaktayız. Bunun e, en önemli avantajı ilk altı ay bizim için en önemli periyottur. Bu dönemde sinir iyileşmesinin en hızlı olduğu dönemdir. Bu hastamız da bize böyle şekilde başvurdu. Erken dönemde fizik tedavisine başladık. Aynı zamanda aşağıda e, robotik tedavimizi, yürüme cihazımıza da aldık. Hasta şu an mevcut durumunda kendi bağımsız yürüyebilmekte, kendi işlevlerini yapabilmektedir.